Uyanırsın Ekrem'im, senden uyanır benim. Payitahtın devri bitti artık başkentte benim. Bana reisim dersin, çayları getir.
Ankara'nın taşına, kurban ol sen kuşuna. CHP'ye göz koymuşsun, geçsen ne olur başına. Derdin başa geçmekse, var git otur başına.
Oha ya oha. Bunlar nasıl laflar?
Alise Ekrem, senin karşında eski kurt var.
Yavaş git Mansur, yavaş. Yavaşlatırım.
Sen kendi kendine reis olurken güzel ben konuşunca niye ki alevleniyorsun koçum?
Vallahi seni. Vah ben kimlere neler ettim. Akıllı ol, aklını alırım senin. Allah'ın tosbağası.
Uyanıksın Ekrem'im, senden uyanık benim. Payitahtın devri bitti artık başkentte benim. Bana reisim dersin, çayları getirsin. Ankara'nın taşına, kurban ol sen kuşuna. CHP'ye göz koymuşsun, geçsen ne olur başına.
Ankara'nın taşına kurban ol sen kuşuna. CHP'ye göz koymuşsun, gelsen olur başına. Derdin başa geçmekse oturursun başına.
Ankara'nın taşına, kurban ol sen kuşuna. CHP'ye göz koymuşsun, geçsen olur başına. Derdin başa geçmekse, var git otur başına. Uyanırsın Ekrem'im, senden uyanır benim. Payitahtın devri bitti artık başkent de benim. Bana reisim dersin, çayları getirirsin. Ankara'nın taşına, kurban ol sen kuşuna. CHP'ye göz koymuşsun, geçsen olur başına. Derdin başa geçmekse, var git otur başına.